Hayatınızı değiştirmek için atmanız gereken 10 adım. 1. Hayatınızın anlamını bulmaya çalışın. Hayatınızda ne önemli? Neden önemli? Bunu bulmak için kendinize biraz zaman ayırın. Neyi başarmak istiyorsunuz? Hayalleriniz nedir? Sizi ne mutlu eder? Amaçsız bir hayat sizi hayatınızın geri kalanında boş bir şekilde ortalıkta dolanmaya itecektir. Bir odak bulup ona doğru yürümek hayatınıza büyük bir yenilik katacaktır. 2. Bir hayal panosu oluşturun. Çocukken hayallerimizde her şeyi başarabiliyorken, büyüdükçe bu yeteneği köreltip hayallerimizi saklayarak onların gerçekleşmeyeceğine kendimizi ikna ettik. Bir hayal panosu oluşturarak bu hayalleri saklandıkları yerden geri çıkarabilirsiniz. Her gün hayallerimizi somut olarak görecek olmak, onları canlı tutup size ne için yaşadığınızı hatırlatacaktır. 3. Sizi hayallerinize götürecek hedefler koyun. Hayatınızda sizin için neyin iyi olduğuna karar verdikten sonra yapmanız gereken uzun süreli ve kısa süreli hedefler koyarak harekete geçmektir. Hedeflerinize koşarken onların da değişebilir olduklarını aklınızdan çıkarmayın.
4. Pişmanlıklarınıza yol verin. Pişmanlıklar geçmişle bağlantılıdır ve sizi orada tutar. Eğer onlardan kurtulmazsanız şimdiyi ve geleceği elinizde tutamazsınız. Pişmanlıklarınızdan kurtulmak için şişirebildiğiniz kadar balon şişirip her birine birer pişmanlığınızı yazın. Daha sonra bu balonları gökyüzüne bırakın. Size yenilenmiş hissettirecektir. 5. Yapmaktan korktuğunuz şeyleri belirleyip bunları yapmaya başlayın. Yapmaktan hoşlanacağınız fakat cesaret edemeyeceğiniz şeylerin bir listesini yapın ve bunları bir plana sokun. Planlarınızı uygulamaya koyun. Rahat olduğunuz çemberden çıkmak sizi hayatta bir adım öteye taşıyacaktır. Unutmayın, gerçek hayat sırça köşkün dışındadır. 6. Dengeli bir yaşam sürmeye özen gösterin. Yaşlandıkça fiziksel ve ruhsal sağlığımızda değişiklikler meydana gelir. Dengeli bir yaşam sürmek bizi yaşla gelen fiziksel ve ruhsal değişikliklerden korur. Egzersiz yapmak, hayata karşı olumlu ve pozitif bakış açısını kazanmak için bir anahtardır. Size daha tatmin olmuş hissettirir ve dolu bir hayat sunar. 7. Korkularınızla yüzleşin.
Korkularınızı görmezden gelip gittiklerini ummak kolay. Peki ya yüzleşmek? Eğer hayatınızı değiştirmek istiyorsanız korkularınızın üstüne yürüyün ki sizi kontrol edemesinler. Hayatımızı dolu dolu yaşayamayışımızın sebebinin korkularımız olduğunu unutmayın. 8. Kendinizi kabullenin. Hayatınızda değişim yaratabilecek tek kişi sizsiniz. İnsanların sizden pek hoşlanmayacağı veya sizi reddedeceği zamanlar olacaktır. Kendinizi kabul etmek ve sevmek hayatınızda ilerlemenizde size yardımcı olur. Eğer istediğiniz şey size iyi hissettiriyorsa bunu yapın ve istediğinize kavuşun. 9. Anı yaşayın. Çoğumuz çimlerin diğer tarafta daha yeşil olduğunu düşünürüz. Fakat çitin diğer tarafına geçtiğimiz zaman bunun bir illüzyon olduğunun farkına varırız. Problemlerimizle o kadar alakadarız ki anın büyüsünü kaçırdığımız bir yaşam sürüyoruz. 10. Öğrenmenin verdiği hazzı tadın. Her yeni bir şey öğrendiğimizde daha bilgili oluruz. Daha bilgili olmak demek, daha özgüvenli olmak demektir. Öğrenmek, bizi daha yaratıcı ve yenilikçi olmak konusunda cesaretlendirir ve bilinmeyene karşı daha rahat bir ortam oluşturur.
Unutmayın, değişim hayatın bir kanunudur. Geçmişe ve şimdiki zamana bakanlar, geleceği kaçıracak olanlardır.